Hazır mıyız? 3 dönem Kula'da belediye başkanlığı yapmış. Dağ taş gezerek zorlukları aşmış. Gönüllerde taht kuran Kula'nın uzun adamı, çalışkan, dürüst, ilkeli, işte Selim Aşkın Başkan. Salla bayrakları, kaldır bayrakları. Müziği al, hep beraber söylüyoruz. Evet, yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Büyük olan bu kalabalık, büyük olan sizlersiniz. Büyük olan sizlersiniz. Yüreklerinize sağlık, gönlünüze sağlık.
Hep sizlerle beraber olacağız. Her yerde sizlerle beraber olacağız. Her zaman sizlerle beraber olacağız. Siz kararınızı vermişsiniz zaten. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Saygıdeğer hanımefendiler, el öpülesi annelerimiz, ablalarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Saygıdeğer hanımefendiler, çok değerli dava arkadaşlarım, gönül dostlarım, birlikte yürümekten her zaman onur duydum, gurur duydum. Değerli dava arkadaşlarım, gönül dostlarım, can dostlarım, Kulalı kardeşlerim, sizleri saygıyla selamlıyorum, sevgiyle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Her zaman dik duracağız. Dikleşmeyeceğiz, hep dik duracağız. Siz olduğunuz müddetçe her zaman dik duracağız. Önce Başbakanımız, sonra bizler ekip olarak her zaman dik durmak durumundayız. Sizlerle beraber dik durmak durumundayız. Kula için dik durmak durumundayız. Çocuklarımız için dik durmak durumundayız. Yarınlarımız için dik durmak durumundayız değerli arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Tabii bugün istedik ki merkezdeki seçim büromuzdan Zaferiye Mahallesi'ndeki seçim büromuzu bir ziyaret edelim.
Bu miting değil değerli arkadaşlar. Bu miting değil. Biz merkezdeki seçim büromuzdan burayı ziyaret ettik. Ben önce burada coşkulu bir şekilde bizleri karşılayan tüm dostlarıma, gönül dostlarıma, kardeşlerime, ablalarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve bu ziyaretimizde bizlere eşlik eden saygıdeğer hanımefendilere, siz değerli hanımefendi kardeşlerime, değerli gönül dostlarıma, can dostlarıma, siz değerli hemşehrilerime, dava arkadaşlarıma bu ziyarette bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum, minnetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlar. Allah birliğimizi ve beraberliğimizi hiçbir şekilde bozmasın. Sizleri bizden, bizleri sizden, bizi hiçbir şekilde birbirimizden ayırmasın. 30 Mart akşamında daha kalabalık, daha coşkulu bir şekilde bu zaferi yaşamayı Rabbim bizlere nasip etsin inşallah. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Allah razı olsun. Sağ olun. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Ben Kula'yla her zaman iftihar ettim. Her zaman gurur duydum. Hizmet etmekten her zaman onur duydum. İnşallah sizlerin desteğiyle, analarımızın duası. Gençler kararını vermiş. Evet. Hizmete devam. Hizmete devam. Sonuna kadar hizmete devam. Kula adına hizmete devam. Çocuklarımız adına hizmete devam. Yarınlarımız adına, torunlarımız adına hizmete devam. Müthiş bir coşkunuz var. Burada muhteşem görünüyorsunuz. En az 6.000 kişi, 7.000 kişi şimdi bu alanda. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Hani abartırlar ya, 3 kişiyi toplayıp yanına sıfır koyup 30 kişi derler. Ama seçim sürecindeki en ciddi kalabalığı şu anda siz burada topladınız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah siz neredeyseniz biz oradayız. Sağ olun, sağ olun, sağ olun değerli arkadaşlar. İnşallah bir haftalık sürecimiz kaldı. Bu süreç içerisinde bizlere düşen bir tek şey var. Fitnelere karşı dimdik ayakta durduk. Fesada karşı dimdik ayakta durduk. Üretilen tüm yalanlara karşı dimdik ayakta durduk. Onurlu bir duruş sergiledik. Kimseyi karalamadık. Kimseyi ötelemedik. Kimseyle kavga etmedik. Ama şunu da asla unutmayın dedik. Biz Kula'nın en büyük ailesiyiz. Biz Kula'ya hizmet için varız. Kula'nın yarınlarında mutlaka bizim imzamız olacak dedik. Gençlerimizin, çocuklarımızın daha iyi bir Kula'da yaşaması için daha yapacak çok işimiz var dedik. Mücadelemiz bir tek gencimiz, bir tek insanımız, bir tek kardeşimiz aş ve iş derdine düşmeden onurlu bir şekilde, şerefiyle, haysiyetiyle, kimseye avuç açmadan kendi hayatını idame ettirene kadar devam edecektir değerli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun gençler. Sağ olun gençler. Allah razı olsun. Ama buradan iki çifte söz etmek istiyorum. Hiçbir şey söylemedik. Onlarla alakalı en ufak olumsuz bir sözümüz ve lafımız olmadı. Ama bizleri olmadık ithamlarla karalayan, alçakça suçlamalarda bulunan, yalanla, fitneyle, fesatla insanlarımızın kafasına bulandırmaya çalışan o zatları Allah'a havale ediyorum.
Bunların ciğerci kedisinden hiç farkları olmadı. Demokrat Partili kardeşlerimi tenzih ediyorum, onları çok seviyorum. MHP'li kardeşlerimi tenzih ediyorum, onları da çok seviyorum. Ülkü Ocakları benim de yetiştiğim onurlu, şerefli bir kuruluştur. Onlarla da iftihar ediyorum. Ama milli değerleri olmayan, ahlaki değerleri olmayan, her şeyi yalanla, fitneyle, fesatla karalamaya çalışan bu iki tane zatı tüm Kula'nın cevap vermesini istiyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şimdi geleceksin, AK Parti'de ilçe başkanlığı yapacaksın. 5 yıl. Daha sonra ayrılacaksın. Belediye başkanı adayı olmak için günlerce ciğerci kedisi gibi kapıda bekleyeceksin. Hemşehrimiz Sayın Hüseyin Tanrıverdi'nin kapısında 3 gün yatacaksın, 5 gün yatacaksın, bir hafta yatacaksın. Şimdi utanmadan hem AK Parti'yi hem Hüseyin Tanrıverdi'yi hem bizleri karalayacaksın. Git işine derler adamı. Yazıklar olsun. Yok, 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 yok. İsmine ağzınızı almaya bile gerek yok. Hiç isminizi almaya bile gerek yok. Yazıklar olsun. Biraz onur olsaydı, biraz haysiyeti olsaydı, biraz şeref olsaydı bu kadar alçaklaşamazdı değerli arkadaşlar. Dün akşam diyelim ne diyelim? Hiç sesimiz çıkmamış. Hiç kötü bir sözümüz olmamış. Kem bir sözümüz olmamış. Demişiz ki Halil Gülcü bizim kardeşimizdir. İmkanları yeterli olmadığından dolayı bir şey yapamamıştır ama iyi insandır demişiz. Yahu yazıklar olsun. Hiç mi Allah'tan korkmadın? 5 yıl bu ülke sana emanet edildi. 5 yılda 2 tane tuvaleti yapamadın arkadaş.
Yahu ne yaptın? Allah aşkına ne yaptın? 5 yılda ne yaptın? Dikili bir tane ağacını göster. Yapılmış bir tane kamu binasını göster. Ya bir şey göstersin bana. Çıkmışlar şimdi keller sağırlar birbirine ağırlar ya. El ele vermişler şimdi. Yanlarına da ne kadar kandili kırık, fanisi sönük insanlar varsa derlemişler, toparlamışlar. Kendi kendilerine ahkam kesiyorlar. Yazıklar olsun. Büyük olan sizlersiniz. Büyük olan sizlersiniz. Sizler büyüksünüz. Sizin coşkunuz çok büyük. Sizin samimiyetiniz çok büyük. Sizin içtenliğiniz çok büyük. Sizin desteğiniz çok büyük. Büyük olan sizlersiniz. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah süreç yaklaştı. Bir şey kalmadı. Ve şu alan gösteriyor. Bu bir ziyarettir. Bu alan gösteriyor ki Kula topyekün kararını vermiş. Hayırlı olsun Kula. Şimdi dağılmamız gerekiyor. Yarın gençlerimiz için önemli bir sınav var. Üniversite sınavı var. Ben tüm gençlerimize başarılar diliyorum. Allah hepsine de zihin açıklığı versin. Ve eğer geldiğimiz arkadaşlarla mevcut Fatih Sultan Mehmet Caddesi'nden seçim bürosuna kadar hep beraber gidelim, dağılmayın. Orada hep beraber bir çay içelim değerli arkadaşlar. Yarın akşam, yarın akşam, yarın akşam sizler büyüksünüz sizler. Sizler harika görünüyorsunuz. Çok sağ olun. Harika görünüyorsunuz. Yüreğinize sağlık. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Yarın akşam Allah nasip ederse Merkezdeki seçim büromuzda Sayın Selçuk Özdağ bizleri ziyaret edecek 8.30'da, 20.30'da yani yarın akşam. Manisa Milletvekilimiz Sayın Selçuk Özdağ bizleri ziyaret edecek. Daha sonra beraberinde hemşehrimiz, içimizden biri, bizlerden biri, Manisa AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Hüseyin Tanrıverdi ziyaret edecekler. Ben yarın akşam tüm dostlarımı etraflarıyla, aileleriyle, sevdikleriyle birlikte merkezdeki Turgut Özal Meydanı'ndaki seçim büromuza bekliyorum. Bu coşkuyu onları da göstermemiz lazım değerli arkadaşlar. Ben bugüne kadar verdiğiniz her türlü katkıdan, gösterdiğiniz her türlü destekten, vermiş olduğunuz yürekten, samimiyetten ve içtenliğinizden dolayı, güzelliğinizden dolayı, gönlünüzün güzelliğinden dolayı, yüzünüzdeki tebessümden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bir hafta sonra bu mücadeleyi önce Kula'da, Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle, Yüce Yaradan'ın takdiriyle, daha sonra Manisa'da ve Türkiye'nin tamamında hep beraber yaşayalım diyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar.
Sağ olun, sağ olun Büyük Başkanım. Teşekkür ediyoruz. Büyük Başkanımıza coşkulu bir alkış yapıyoruz. Sağ taraftan gideceğiz. Şimdi Kula.